Çirik'ten Hüseyin Çelen amca 30-40 yıl sonra Avrupa'dan köyüne geri döndü. Şimdi bize duygularını 52 sene sonra.
52 sene sonra.
<laughs> Evet Hüseyin amca, söz sende.
Köye geri döndüm. Artık batıda hiçbir yer hoşuma gitmedi. Yerleşmedim batıya. Yani yer almak istemedim.
Evet.
Batıda. En sonunda köyümden başka bir yere gönül veremedim.
Nereleri gezdin batıda?
Bodrum, Didim, ondan sonra şey, Kuşadası, artı Akdeniz'e geçelim. Ne bileyim, Marmaris, oradan da geç Side. Ne, çoğu yerler unuttum ha.
52 yıl sonra Çirik'e geri döndün.
52 sene sonra Çirik'e geri döndüm.
Ma ti xêr ama.
<laughs> Xêr kabul olsun.
<laughs>